Ebob-Ekok problemleriyle merhaba. Evet, Ebob-Ekok problemleri genelde öğrencilerin korkulu rüyası olan bir konudur ama gördüğünüz gibi konumuz birazdan anlatacağımız şekliyle göreceksiniz. Gayet kolay bir konu. Yeter ki okuduğumuzu anlayabilelim. Evet, bunun için size vermem gereken bazı önemli noktalar var. Belirtmem gereken önemli noktalar var. Bizim mesela EBOB problemlerinde ve EKOK problemlerinde hangi problemlerin EBOB problemi, hangilerinin ise EKOK problemini olduğunu anlamamız için bazı anahtar anlamlar var. Bakın kelimeler demiyorum, anahtar anlamlar var. Çünkü kelime olduğu zaman bazen sorunun içerisinde geçen kelime anlamına dikkat etmediğiniz zaman EBOB problemi sanabilirsiniz veya EKOK problemi iken EBOB, EBOB iken EKOK sanabilirsiniz. O yüzden bizim için burada önemli olan nokta kesinlikle sorunun içermiş olduğu anlamdır. Evet, EBOB problemleri için zaten hatırlayacağınız gibi EBOB demek ne demekti? Bölen demekti. Bölen, B harfinden hatırlıyoruz. Bölen küçük. Ekok ise kat anlamına geliyordu. Kat olduğu zaman da bir şeyin katını aldığınız zaman da genel itibariyle bunu büyütmüş olursunuz. O zaman şunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Eğer biz sorumuzun içerisinde bir şeyleri küçültmeye çalışıyorsak o zaman bu kesinlikle bir EBOB problemidir. Yani sorunun anlamına bakacağız. Sorunun anlamında küçültme söz konusuysa EBOB problemidir. Zaten dikkat ederseniz diğer bütün kelimelerde aynen küçültme üzerine olan kelimeler. Parçalama, siz bir şeyi parçaladığınız zaman onu küçültürsünüz. Bir şeyi böldüğünüz zaman onu küçültürsünüz. Bir şeyi paketlere ayırdığınız zaman yine onu küçültürsünüz. Ağaç dikme işlemini gerçekleştirdiğiniz zaman belli aralıklarla, belli mesafelerle ağaç dikeceğiniz için asıl olan uzunluğu ne yapmış oluyorsunuz? Yine küçük küçük parçalara bölmüş oluyorsunuz. Gruplama, yine bir şeyi grupladığınız zaman ne yapmış oluyorsunuz? Aslında büyük olan bir şeyi daha küçük parçalara bölmüş oluyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi anlam itibariyle genelde bir şeyi küçültme söz konusu ise o zaman bu bir EBOB problemidir. Ekok probleminde ise burada yazdık, büyük anlamı çıkar dedik. Yani genelde bir şeyi büyütüyorsak ya da bir şeyin katını alıyorsak ya da bir noktadan ileriye doğru gidiyorsak, ileriye doğru gitmek demek başlangıç noktasına göre onu ne yapmak demektir? Büyütmek demektir. İleriye gitmek, aynı anda başlamak. Aynı anda başlıyorsanız yine ne yapmış oluyorsunuz? İleriye doğru gitmiş oluyorsunuz. İleriye doğru gitme söz konusu olduğu için yine bu bir ekok problemidir. Tekrar vurgulamak istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle soruların içerisinde geçen kelimelere değil, soruların içermiş oldukları anlamlara göre hareket ediyoruz.
Evet, örnek çözdükçe zaten daha iyi pekişecektir. Şimdi birinci sorumuza geçiyoruz. Birinci sorumuzda 20 kilogram elma ile 28 kilogram portakal birbirine karıştırılmadan ve artmayacak şekilde eşit büyüklükte poşetlere doldurulacaktır. Yine anlam itibariyle sorumuzu incelediğimiz zaman büyük olan bir miktar var. Bu büyük olan bir miktarı biz ne yapıyoruz? Daha küçük parçalara bölüyoruz. Daha küçük parçalara böldüğümüz için hemen sorunun anlamından şunu fark ettik ki bu bir EBOB problemidir. Evet, ardından istediklerine bakıyoruz. Buna göre poşetler kaçar kilogram olabilir? Şimdi ben birer kilogramlık poşet de seçebilirim. İkişer kilogramlık seçebilirim. Yani burada bir şeye dikkat edeceğiz. Onu birazdan tekrar değineceğim. Bir poşet en fazla kaç kilogram olabilir? En az kaç poşet lazımdır? O zaman biz bir defa sorumuzun EBOB problemi olduğunu anladığımız için hemen verilen sayıların EBOB'unu buluyoruz. Şurada önemli olan bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz EBOB'unu, neyin EBOB'unu alıyoruz? Dikkat ettiyseniz kilogramın EBOB'unu alıyoruz. Şunu da bir yere not alıyorum. Çünkü genelde birimleri yazmadığınız zaman sonuç itibariyle bulmuş olduğunuz şeyin ne olduğunu bilemiyorsunuz. Kilogramın EBOB'unu buluyoruz. 2'ye böldük. 10, 14. Evet, her ikisi için de ortak bölendir. İşaretledim. 2'ye bölüyorum. 5 ve 7. Her ikisi için de ortak bölendir. Yuvarlak için aldım. Bir sonraki asal sayı 3'e bölünen yok. 5'e geçtik. 5'e bölündü 1, 7. Bölünmediği için aynen yazdık. 7 bir asal sayı olduğu için sadece kendisine bölünür. O zaman bizim buradaki EBOB'umuz 2 kere 2, 4, 4 kilogramdır. Yani ney 4 kilogram? Biz neyi yapmaya amaçladık? Eşit paketlere bölmeyi amaçladık. O zaman bizim demek ki bir tane paketimiz en fazla, EBOB demek en büyük demekti. O zaman demek ki bir paketimiz en fazla 4 kilogram olabilir. Bakın burası önemli. EBOB'unu aldığımıza göre demek ki bir paketimiz en fazla 4 kilogram olabilir. O zaman 5 şıkkımızın cevabını bulduk. Bir poşet en fazla kaç kilogram olabilir demiş. Hemen cevabımızı yazabiliriz. 4 kilogram.
A şıkkında ise poşetler kaçar kilogram olabilir demiş. Bu sorunun cevabını bulmak da yine çok kolay. Bulmuş olduğumuz EBOB'un çarpanları olmak zorundadır. Her ikisi için de ortak bölen olabilmesi için EBOB'umuzun ortak çarpanları olmak zorunda. Yani 4'ün çarpanlarını yazacak olursak 4'ün çarpanları 1, 2 ve 4 kilogramdır. Gördüğünüz gibi A şıkkının cevabını da kolay bir şekilde bulmuş olduk. C şıkkına geldik. En az kaç poşet lazımdır? Hemen biz bir tane pakete, yani bir tane poşete biz 4 kilogram doldurabiliyorsak o zaman şunu düşüneceğiz. 20 kilogramı 4'er kilogramlık poşetlere doldurduğumda kaç tane poşet lazım olacak? Hemen bulalım. Çok kolay. 20'yi 4'e böldüğümüz zaman 5 tane poşet lazım. Çünkü 4'er kilogramlık poşetlere böldüm. Ardından 28. 28 kilogramı da 4'er kilogramlık poşetlere doldurduğum zaman 7 tane poşete ihtiyaç duyarım. Toplam kaç tane poşet lazımdır diye sormuş bize. O zaman 5 artı 7, 12 tane poşet lazımdır. Evet, gördüğünüz gibi gayet kolay bir soru. Bir sonraki örneğimize geçiyoruz. Sorumuzu okuyoruz yine. 24 Bingöllü 20 Elazığlı turist kafilesi bir otele yerleşeceklerdir. Aynı ilden gelen turistler aynı odada kalmak şartıyla. Yine ne yapıyoruz? Birbirine karıştırmıyoruz. Birbirine karıştırmadan eşit parçalara bölüyoruz. Nereden anladık? Çünkü odalara yerleştirme söz konusu. Yani 24 kişiyi ve 20 kişiyi biz daha küçük sayılarda odalara yerleştirmeye çalışıyoruz. Yine küçültme söz konusu. Küçültme söz konusu ise o zaman bu bir EBOB problemidir. Hemen o zaman 24 ve 20'nin EBOB'unu buluyoruz. Peki bizim bu bulmuş olduğumuz EBOB neyin EBOB'u olmuş oluyor? Kişilerin, değil mi? Kişilerin. Bakın bu önemli. Kişi. O zaman hemen 24 ve 20'nin EBOB'unu hesaplayalım. 2'ye böldük. 12, 10. Ortak bölen oldu. 2'ye böldük. 6 ve 5. Ortak bölen oldu. Hala 2'ye bölünen sayımız var. Devam ediyoruz. 2'ye böldük. 3 ve 5. Artık 2'ye bölünen sayımız kalmadı. Bir sonraki asal sayıya geçiyorum. 3'e böldüm. 1, 5. 5 zaten asal sayı olduğu için sadece kendisine bölünür. 5'i 5'e böldük 1. O zaman hemen şunu yazabiliriz. EBOB eşittir 2 çarpı 2, 4. Ne 4? Kişi.
Sorudaki amacımız neydi? Kişileri odalara yerleştirmekti. O zaman demek ki bir odada en fazla, en büyük çünkü, en fazla 4 kişi kalabilir. Hemen onu not düşüyoruz. Bir odada en fazla 4 kişi. Bize demiş ki bir odada en fazla kaç turist kalır? Hemen cevabımızı bulduk zaten EBOB ile. O zaman demek ki 4 kişi. B şıkkımıza geldik. Bir oda fiyatı 300 TL ise bu kafile otele kaç TL para ödemek zorundadır? Çok kolay. Benim için önce bulmam gereken şey ne? Acaba kaç tane oda lazım oldu? Zaten toplam oda sayısını bulduğum zaman ise 300 ile çarparak toplam ödenen tutarı bulabilirim. O zaman 24 kişiyi odalara yerleştirelim. 24 kişiyi dörderli odalara yerleştireceğim takdirde 6 tane oda lazımdır. 20 kişiyi dörderli odalara yerleştirdiğim zaman ise 5 tane oda lazımdır. Evet, gördüğünüz gibi toplam 11 tane odaya ihtiyacımız var. Her bir oda için 300 TL ödendiğine göre o zaman 11 çarpı 300 3300 TL ödeme yapılır. Evet, gördüğünüz gibi gayet kolay. Yeter ki sorunun içerisindeki anlamı anlayabilelim. Evet, devam ediyoruz. Evet, sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Sorumuzu okuyoruz. Bir otogarda bulunan iki otobüsten biri 15 günde, diğeri 18 günde bir sefere çıkmaktadır. Hemen düşünüyorum, 15 günde bir, o zaman bir sonraki seferini 30 günde, bir sonraki seferini 45 günde bir gerçekleştirecek. Diğer otobüs 18 günde bir ise 18 gün, 36 gün, 54 gün. Hemen aklımda ne olması lazım? Bir ışığın yanması lazım. Bunlar ne yapıyorlar? İleriye doğru gidiyorlar. Yani katını almış oluyorlar. Katını aldıklarına göre o zaman bu bir ekok problemidir. O zaman hemen hızlı bir şekilde 15 ve 18'in ekokunu hesaplıyoruz. En küçük asal sayı olan 2'den başlıyoruz. 2'ye böldük. 15 bölünmez. Aynen yazıyorum. 18'i 2'ye böldüğümde 9. Evet, 2 sadece 18 için bir ortak bölendir. O yüzden 18'i yuvarlak içine almaya gerek yok. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu bir EBOB problemi değil. Kendinizi alışkanlık haline getirin. Her soru için EBOB'u ve EKOK'u birlikte bulmayı alışkanlık haline getirmeniz sizin yararınıza olacaktır. Evet. 3'e bölüyoruz. 5, 3. Her ikisi için de ortak oldu. Kalsın. Kullanmayacağız ama bir köşede kalsın.
3'e bölüyoruz 1, 5, 5'e bölüyoruz 1. Yine biz burada neyin ekokunu hesapladık? Dikkat ederseniz o önemli bizim için, gün. Değil mi? Günlerin ekokunu hesapladık. O zaman ekokumuzu hesaplayacak olursak 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 çarpı 5 90. O zaman bizim ekokumuz nedir? 90 gün. Yani demek ki bunlar birlikte sefere başladıktan 90 gün sonra tekrar birlikte sefere çıkacaklardır. Evet, gördüğünüz gibi gayet kolay bir örnek oldu. Evet, bir sonraki örneğimize devam ediyoruz. Önemli bir soru çeşididir. Genelde hata yapılan bir soru çeşididir. O yüzden dikkat ediyoruz. Hani size kelimelere değil de anlamlara dikkat edin demiştim ya. Evet, bu soruda karşımıza çıktı. Bir sınıftaki öğrenciler 6'şarlı ve 8'erli gruplandırılabiliyor. Hemen gruplandırma kelimesini görünce öğrencilerimiz hemen gruplandırma var, o zaman bu bir EBOB'tur diyebiliyor. Oysa biz burada asıl olan şeyi parçalara bölmüyoruz. Sonuç itibariyle bizim büyük olan parçamız 6'şarlı ve 8'erli parçalara ayrılmış. O zaman bizim neyi bulmamız lazım? Asıl olan sayımızı, yani sınıf mevcudunu bulmamız lazım. O zaman bizim sınıf mevcudumuz 6 ve 8 kişi mi? Hayır, 6 ve 8'den büyük. 6 ve 8'den büyük olduğu için bizim daha büyük olanı bulmamız gerekiyor. Daha büyük olanı bulmaya çalıştığımız için de bu bir ekok problemidir. Evet, şimdi sorumuza dönüyoruz. Altışarlı gruplandırılıyor. Bir şey altışarlı gruplandırılıyorsa o zaman bu 6'nın katıdır. Bir şey 8'erli gruplandırılabiliyorsa o zaman bu 8'in katıdır. Bakın hemen anlam itibariyle çıktı. Altışarlı gruplara ayrılmış. 8'erli gruplara ayrılmış. O zaman 6'nın katıdır. 8'in katıdır. 6'nın katı ve 8'in katı. O zaman ortak kattan söz ediyoruz. Ortak kattan söz ediyorsak bu bir ekok problemidir. 6 ve 8'in ekokunu hızlı bir şekilde buluyoruz. 2'ye böldük 3, 4. 2'ye böldük 3 bölünmez 2, 2'ye böldük 1, 3, 3'e böldük 1. Evet, ekok çarpımlarıydı. Peki biz neyin ekokunu hesapladık? Öğrencilerin ekokunu hesapladık değil mi? Bakın hemen üstüne yazıyorum. Öğrenci. O zaman bizim ekokumuz 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 öğrenci. Yani demek ki bizim sınıfımız en az kaç kişi olabiliyormuş? Çünkü ekokunu hesapladığımız için en küçük ortak katı bulduk biz. Demek ki en küçük, en az 24 öğrenci olabiliyormuş. Bize öğrenci sayısı 100'den fazla ise o zaman şimdi 24 veya 24'ün katları şeklinde devam etmek zorunda. O zaman 24'ün katlarını yazıyorum. 24, 48, 72, 96, 120, 144. Bu böyle devam edip gidiyor. Bize 100'den fazla demiş. O zaman demek ki bunlar olamaz 100'den fazla dediği için. Ve en az, o zaman 100'den fazla olup en az olan sayımız kaç? 120 öğrenci olur. Evet, gördüğünüz gibi anlamlarına dikkat ettiğimiz zaman gayet kolay bir şekilde sorular çözülebiliyor. Evet, son sorumuza gelelim. Ölçüleri verilen tarlanın köşelerine de gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir? Eşit aralıklarla ağaç dikilecek. Yani ne yapacak? Bunu yine eşit parçalara bölecek. Eşit parçalara bölme söz konusuysa o zaman demek ki bu bir EBOB problemidir. Hemen hızlı bir şekilde 36, 48 ne? Metre. Metrenin biz EBOB'unu alıyoruz. Hemen başlıyoruz hızlı bir şekilde EBOB'umuzu bulmaya. Önce EBOB'umuzu bulalım, sonra soru üzerinde konuşuruz. 2'ye böldük 18, 24. Ortak bölen oldu, yuvarlak içerisine aldık. 2'ye böldük 9, 12. Ortak bölen oldu, yuvarlak içerisine aldık. 2'ye böldük 9 bölünmez. Aynen yazdık 6. Ortak olmadı çünkü. 12'yi böldü ama 9'u bölmedi. 2'ye böldük 9, 3. 3'e böldük 1, 3, A. Her ikisi için de ortak oldu. Hem 9'u böldü hem de 3'ü böldü. 3'e böldük 1. O zaman EBOB'umuzu yazıyoruz. Neymiş EBOB'umuz? 2 kere 2, 4, 4 kere 3, 12 metre. Şimdi biz neyi bulduk? Eşit aralıklarla dikilecek ağaç mesafesini bulduk. Yani bizim aslındaki iki ağaç arasındaki mesafemiz ne olmak zorunda? 12 metre. Ne? En fazla. O zaman en fazla 12 metre mesafe olabilirmiş ağaçlarımız arasında. Bunu bulduk. En az kaç ağaç gerekli? Zaten ağaç sayısının az olması için mesafenin çok olması lazım. Zaten mesafemiz en fazla 12 metre oluyor. Ağaç dikme sorularında size bir tavsiye, ağaçları tek tek çizerek gösterin. Zaten belli bir süreden sonra siz artık aşinalık kazanacağınız için hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Ama başlangıç aşamasında size tavsiyem ağaçları tek tek dikerek göstermeniz. Bize demiş ki köşelerine de gelecek şekilde. O zaman ilk ağaçlarımızı köşelere dikiyoruz. Ardından 12 metrede bir ağaç dikeceğim. Hemen 12, 48 metre uzunluğunda burası. 24, 36, 48. Bakın 12 metre, 12 metre, 12 metre ve 12 metre. Sakın hata yapmayın. Ağaçları dike dike gösterirseniz daha kolay olacaktır. Şuranın karşısında da o zaman aynı miktar ağaç olmak zorunda. Hemen karşılıklı çiziyorum. Evet, şimdi yan taraflarımız kaldı. 36, yine 12'şer metrede bir. O zaman 12 metre, 12 metre ve 12 metre. Gördüğünüz gibi buraya da ağaçlarımızı diktik. O zaman karşısına da aynı ağaçları dikiyorum. Tek tek dikmiş olduğumuz bütün ağaçlarımızı topladığımız zaman toplam olarak kaç tane ağaç dikmiş olduk? 5, 10, 12, 14 adet ağaç gereklidir. Evet, gördüğünüz gibi gayet kolay. Yeter ki dikkat ediniz. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere.